Aranızda sivil hayatında berberlik yapmış olan var mı?
Ne iş verirseler yap. Hiçbir işten kaçma. Askerde çalışan adamı ezmezler.
Ben.
Güzel. Berberhanedesin.
Emredersiniz komutanım.
Aranızda aşçılıktan anlayan var mı bölük?
Hiçbir işten kaçma. Askerde çalışan adamı ezmezler.
Ben.
Oğlum sen berber değil miydin?
Ben iki senede babamın lokantasında çalışmıştım komutanım.
Götür mutfağa. Başlasın çalışmaya.
Emredersiniz komutanım.
Aranızda köpek bakımından anlayan var mı?
Hayatımı siktim baba.
Oğlum sen berber misin? Aşçı mısın? Bakıcı mısın? Nesin lan sen?
Bizim üç tane kangalımız vardı komutanım.
Ee?
Beş sene onlara baktım ben.
Sen kaç yaşındasın?
Yirmi.
Bu nasıl bir ömür amına koyayım ya? İbo. Al götür şunu başlasın.
Emredersiniz komutanım.